Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 17 Ağustos burç enerjileriyle sizlerleyim. 17 Ağustos haftasına dair ve Kova burcundayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 17 Ağustos haftasında sizleri neler bekliyor? Evet. Sevgili Kova burcu arkadaşlarım, haftanız şu şekilde. Dıştan bakıldığı zaman bir imparatoriçe edasında, bir imparatoriçe gücünde görüneceksiniz. Ama iç dünyanıza baktığınızda arkadaşlar bilinçaltınızda korku çalıştırdığınız bir hafta olacak. Maddiyatla ilgili olabilir, duygu ve düşüncelerle ilgili olabilir. Birisine olan kızgınlığınızı ona yansıtıp yansıtmamak durumu arasında olabilir arkadaşlar. Bir de sevgili Kova burcu arkadaşlarım, bu hafta bir kişinin yani üçüncü bir şahsın size getirdiği bir laf ile, bir söz ile bir başka şahısla, bu hayatınızdaki ve aklınızdaki kişi de olabilir arkadaşlar, bir tartışma, sözlü bir tartışma da yaşayabilirsiniz. Aldırmıyormuş gibi yaptığınız bazı durumların korkusunu da içinde taşıdığınız bir hafta olarak görünüyor sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişinin enerjilerine. Arkadaşlar aklınızdaki kişi tamamıyla bir erkek gücünde, parayla ilgili, para durumlarıyla, iş konusuyla çok aşırı derecede meşgul olan, iş konusuna yoğunlaşan ve hatta hedeflerini büyük tutup da bu hedeflerinin peşinden koşmam gerekiyor dediği bir enerjiye sahip olacak bu hafta. Ve tabii ki istediğini elde ettiği durumlar da söz konusu olacak arkadaşlar. Ama aklınızdaki kişi de özellikle bu haftaya dair, keza normal kişiliğinde de bu var. Neyi elde ederse etsin ona az geliyor arkadaşlar. Neyi elde ederse etsin bir üstünü istiyor. İşte bu yüzden devamlı bir işe ve paraya yoğunlaştığı bir hafta onu bekliyor. Bakalım enerjileriniz neler diyecek? Evet.
Sevgili Kova burcu, enerjilerinizde arkadaşlar sizin korkularınızın yanı sıra bir zafer elde edeceğinizi görüyorum ben burada. Çünkü güçleneceğiniz de bir durum var. Hani dedim ya, kendinizi bir imparatoriçe gücünde hissedeceksiniz. Keza enerjiniz de bu şekilde yükselecek arkadaşlar. Önümde hiçbir engel duramaz, önümde hiçbir şey duramaz. Bir aslanı bile kediye çevirebilirim diyeceğiniz bir güç olacak sizde arkadaşlar. Ve bu güçle korkularınızı ve zorlukları ardınızda bırakıp zafere ulaşacağınız bir enerjiye sahip olacaksınız. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman arkadaşlar orada bir bağlılık durumu çalışıyor. Evet parayla ilgileniyor, evet işle ilgileniyor ama bunun yanı sıra da çok sonsuz bir sevgi var yüreğinde. Büyük bir sevgi var size karşı arkadaşlar. Ve bu sevgiyle ilgili, bu sevgi bağıyla ilgili de bağlılık çalıştırdığı bir hafta olacak. Belki işe yoğunlaştığında sizi ihmal ettiğini düşünecektir. Bu ihmallikten taraf bağlılık çalıştıracaktır. Ama yoğun bir şekilde size odaklandığı bir hafta olacak aklınızdaki kişinin enerjisinde. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bir bakalım Kova burcu için. Arkadaşlar kartların diyor ki kendinle savaşıyorsun ama kendinle savaşma, savaştıkça yoruluyorsun. Karşındaki insanı karşına al ve ne söylemek istiyorsan ona söyle. Seni ihmal mi ettiğini düşünüyorsun ya da sana zaman ayırmadığını mı düşünüyorsun ya da sana sevgisini hissettirmediğini mi düşünüyorsun? Bunları kendi kafanda kurgulayarak kendini yorma. Açık ol, net ol. Dışından nasıl güçlü görünüyorsan bunları daha rahat ifade edersen, bunları dile getirirsen işte iç dünyanda o kadar güçlü olur diyor size kartlarınız. Peki size dair iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Arkadaşlar iş, meslek ve kariyer olarak baktığım zaman sizde bir beyhudelik görüyorum. Yani bir başarısızlık, ya bir işten çıktığınız dönemdesiniz, ya planlarınızın alt üst olduğu, hani böyle bir şeyler hep yolunda gitmez ya, işte iş yönünden o hep yolunda gitmeyen bir haftada olacaksınız. Öyle bir dönem içindesiniz zaten şimdi arkadaşlar. Yalnız bir imkan var önünüzde ve bu imkan size <clears throat> bu hafta sunulacak sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Bu hafta bu imkanı eğer ki kullanırsanız iş konusunda, maddiyat konusunda da tatmin olacağınız bir başlangıç, sonunda tatmin olacağınız bir başlangıç bu hafta sizlere sunulacak sevgili arkadaşlarım. Bakalım melekler sizlere neler söyleyecek.
Ve hemen aşk kartı. Evet. Ateş ası sizlere diyor ki arkadaşlar, ilginç yeni bir fırsat, kariyerde ilerleme, hayatını şimdi değiştir. Ve melek mesajınız diyor ki, yapılacak pek çok harika işle kutsandın. Önce plan yapmaya vakit ayırabilirsen mükemmel olur. Ancak büyük bir ihtimalle buna zamanın yok. Şu halde işe koyul. İçgörülerini takip et ve eğlen. Sen veya karşılaşacağın birisi kendine çok güvenli, deneyimli. Şekli ve bir gülümseme ile her şeyi yapabilecek güce sahip diyor melek mesajınız size. Ve arkadaşlar aşk kartınız diyor ki ilişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir dedi ve çok güzel anlattı aşk kartınız sizlere sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.